Bugün anlatmak için çok heyecanlandığım ve çok beğendiğim bir oyanın yapımını anlatmaya çalışacağım. Yepyeni bir yazmam var. Modelim de yeni, yazmam da yeni. İpinizi, tığınızı alın arkadaşlar. Beraberce bu güzel modelimizi
Arkadaşlar bu Reyyan İpek yazmaları benim sitemden sipariş verebilirsiniz. Bu görmüş olduğunuz yazmada yine kendi sitemden yeni almıştım. E, sitemde yepyeni Reyyan İpek desenler, düz renk, poşetli bir sürü yazma desenim var. Cenk yazma da var arkadaşlar. Hemen aşağıda açıklama kısmına koyuyorum. Oradan bakıp siparişinizi verebilirsiniz. Herhangi bir sorun yaşarsanız da bana Instagram sayfam Tığ Oyalarım'dan ulaşabilirsiniz. İsmim Hilal. Zaten Tığ Oyalarım yazdığınız zaman hemen Hilal ismi çıkacak. yüz seksen küsür bin takipçim var. Oradan da bulabilirsiniz arkadaşlar. Tülbentimizin deseni bu şekilde. Yumuşacık, yeni sezon, yepyeni kalitede arkadaşlar. Ben Reyyan İpek e, yazmaların kalitesine bayılıyorum. Sizlere tavsiye ediyorum. Gönül rahatlığıyla kapıda ödemeyle sitemden alışverişinizi yapabilirsiniz. Evet, hazırsanız modele geçmek istiyorum arkadaşlar. E, tığımın ucu da bu şekilde. İpim de Leylak yedi yüz yirmi dokuz yeşil renk. Klasik kullandığım bir yeşil numara.
Çimenden başlıyorum. İpimi şöyle tığıma sabitliyorum. Ve bir tane tığıma zincir çektim. Tığ battısında şöyle herhangi bir yere batarak başlıyorum arkadaşlar. Çok kolay, aşırı kolay ve çok da gösterişli. Yani kolay gibi durmuyor, zor duruyor ama buna rağmen gösterişli bir model. Şimdi bir tane zincir çekiyorum. Örümcek yapıyorum. Şöyle çok büyük olmasın, çok da küçük olmasın arkadaşlar. Benimki çok büyük oldu. Biraz küçültelim onu. Minik bir örümcek. Bakın bu şekilde örümceğimi kurdum. Başına iki kez sardım. bir, iki, üç. Dördüncü tığ battısına batıyorum. iki, iki alarak yukarıya doğru çıktığım bir burada, e, trabzan yaptım. Üzerine bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çekiyorum. Tığ battımın altından girip buraya bir kirpik yapıyorum. Sıkıştırdım. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çektim. Tekrardan batıp kirpik yapıyorum. İkincisi yaptım. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çektim. Buraya bu şekilde kirpiğimi yapıyorum arkadaşlar. Bak, evet. Bu şekilde üç tane kirpiğimi yaptıktan sonra kalan kısma sık iğnesi yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, beş tane sık iğne, dibine de altıncısını yaptım. Bir zincir çekip burayı elimle düzeltiyorum. Zaten ütüleyince daha güzel duracaktır. Aynı şekilde yine bir tane daha örümcek yapıyorum. İki kez doladım. bir, iki, üç, dördüncü tığ battısından girip uzatarak yukarıya doğru bir trabzan yaptım. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çektim.
Hemen şuradan girip kapatıyorum. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çektim. Aynı yerden girdim, kapattım. bir, iki, üç, dört, sıkıştırdım, beş, altı adet zincirimi çektim. Aynı yerden yeniden girip kapatıyorum. Şimdi üç tane kipriğim hazır oldu. Aşağı doğru bir, iki, beş sık iğne yapalım. üç, dört ve beş. beş tane sık iğne hazır. Altıncıyı dibindeki tığ battı da kapatalım. Bir zincir. Şimdi bu çimenden istediğiniz kadar yapabilirsiniz. Ben model anlatımı olacağı için iki tane yapacağım. üç, dört, beş, yani bunlardan yan yana kaç tane yapmak isterseniz yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi ben modeli kur-, kuracağım. Çimen tabanına geçeceğim. Örümceğimi yapıyorum. İki kez tığımın başını ip sardım. Bakın dibinde bir, iki, üç, dördüncü tığ battıdan girip iki, iki alarak yukarıya doğru çıktım. Şimdi burada çiçeğimizin tabanını kurmak için bir şey yapacağız. Farklı bir şey yapacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane zincir çektim. Başını bir kez sardım. Şuradan giriyorum. iki, iki çektim. Buraya bir yuva yaptım. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane zincir çektim. Başını bir kez ip sardım. Bakın şuradan giriyorum son yaptığım yerden iki, iki alıyorum. Bakın bu şekilde. Hatta biraz küçük olsun. Yine bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane zincir çekiyorum. İpini doladım başına. Son girdiğim yer, yuvaya girip buraya yeniden ikili trabzan yaptım. Bu şekilde yan yana üç tane yuvam oldu arkadaşlar. Bunu direkt buradan girip sabitliyorum. Kapattım. Şöyle sıkıştırdım. Bakın burada böyle bir çiçek yuvası elde ettik. Devam ediyorum. Aşağı doğru beş tane sık iğne yapalım. bir, iki, üç, şöyle dört, beş, altıncıyı dibinde kapatıyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Bakın bu şekilde çiçek yuvasını yaptık. İki tane de çimen boşluğumuz var. Şimdi yeniden çimen yapmaya devam edeceğiz. İki tane şöyle yapalım. Örümceğimi çektim. İki kez doladım. bir, iki, üç, dördüncü tığ battısına batıyorum. iki, iki alarak yukarıya doğru çıktım. Şimdi ben bu çimenden buraya iki tane yapacağım arkadaşlar. Bakın şu çimenden buraya iki tane yapayım. Tekrardan şu çimeni bir kere daha gösterelim. Sonra da üstünün çiçeğine geçelim. Şimdi bakın iki tane buraya çimen yaptım. Şimdi tekrardan şu çiçek yuvasını kuracağım. Hemen yapalım. Örümceğimi çekiyorum hızlı bir şekilde. Başını iki kez doladım. bir, iki, üç, dördüncü tığ battısına batıp iki, iki çekerek yukarıya doğru çıktım.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane zincir, pardon. yedi tane zincirle başlıyorum. Yukarıda sekiz çekeceğiz. Ee, bir kez başını aldım. Buradaki e, trabzan altından girip iki, iki çektim. Şimdi şöyle sıkıştırıp yeniden sekiz tane çekiyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz doladım. Son yaptığım yuvanın içinden giriyorum. Buraya iki, iki çekiyorum. Yuva yaptım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane zincir çektim. Doladım. Son yaptığım, bakın şu kısma giriyorum. iki, iki çektim. Şuradan batıyorum ve buraya sabitliyorum. Bu şekilde çiçek yuvamı kurdum. Aşağı doğru beş sık iğne, bir, iki, üç, dört, beş tane sık iğne, altıncıyı dibinde yapıp kapatıyorum. Yeniden bir zincir çekip buraya çimen yapacağım. Sonra yine bundan araya koyacağım arkadaşlar. Ben şimdi e, buraya iki tane de çimen yapayım. Üstünün çiçeğini de sizlere anlatmak için geleceğim. Şimdi üstünün yapımıyla karşınızdayım. Hemen sarı ipimi aldım. Üstüne çiçek yapacağız arkadaşlar. Şöyle ilmek alıyorum ipime. İlk yuvadan bu şekilde girerek başlıyorum. Şöyle ilkinden sık iğne ile girdim. Buradan battım. İki tane zincir çektim. Başını bir kez sardım. Bakın şurada iki, iki tane zincir çektim. Yuvaya batıp ilmek çıkartıyorum. bir, doladım. iki, bakın üç, doladım. Uzatıyorum dört, doladım, beş, doladım, altı, ilmek topluyorum. yedi, şöyle sekiz, dokuz, dokuz tane yeterli sanki. dokuz tane burada ilmeğimi topladım. Hepsinin içinden tek seferde geçip yukarıda bağlıyorum. Ve başını bir kez dolayıp şu dibindeki yerden tekrar girip buraya ikili bir trabzan yapıyorum. Yaptım. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Tersine döndüm. Şu sol baştaki zincirin altından girip buraya sabitliyorum. Bir zincirle ön yüzüne geri geldim arkadaşlar. Ve buradaki yuvanın içinden giriyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Yuvaya girip kapattım. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Yuvaya girip kapattım. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Sıkıştırdım, yuvaya kapattım. Bu şekilde beş tane yaptıktan sonra dibindeki bu e, trabzanın da içinden geçip sabitliyorum arkadaşlar. Bakın bu şekilde ilk yaprağımı yaptım.
Şimdi doluyorum. Sıradaki bu yuvaya batıyorum. Bakın dolayıp uzatıyorum ötekinin hizasında. Tekrar doladım. iki, doladım. üç, doladım, ilmek aldım. dört, doladım. beş, altı, yedi, bakın bu şekilde sekiz ve dokuz. dokuz kez burada ilmeklerimi topladım. Evet, bu şekilde hepsinin içinden tek seferde geçip yukarıda hemen bağladım. Dolayıp dibine tekrar batıyorum. İkili bir trabzan yapıyorum arkadaşlar dibinde. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Modelimin diğer tarafına döndüm. Bakın sol baştaki şu aradan giriyorum. Kapatıyorum. Bir zincirle geri ön yüzüne geliyorum. Buradaki çiçek yuvamın içinden beş zincirin içinden gireceğim. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekip tekrar dibine kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Tekrar dibine kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Aynı yere tekrardan kapatıyorum. Bakın bu şekilde. Şimdi e, şu son yaptığım trabzanın da arasından girip geri dibine sabitliyorum. Buradaki yapmış olduğum işlemlerin aynısını buraya da yapacağım arkadaşlar. Doladım. Bakın son aradan girip uzattım. bir, iki, doladım. üç, dokuz kez dört, dört, beş, pardon dört, beş, tuttum. beş, doladım. altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz kez yaptım. Hepsini tek seferde kapattım, bağladım. Hepsini tek seferde kapattıktan sonra başını bir kez doluyorum. Yeşil yuvaya girip ikili bir trabzan çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Modelimin diğer tarafına dönüp bakın şu diğer çiçek arasından, yani şuradan giriyorum ve buraya sabitliyorum. Bir zincirle geri ön yüzüne geldim. Hemen bu beş zincirin altından girip tekrar beş zincir çekiyorum. Dibine batıp kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Dibine battım. iki oldu. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekeceğim. beş zincir dibinde kapatalım. Şimdi bir de şuradan dibindeki şu trabzan arasından da girip kapatıyorum ve bir zincir çekip keseceğim. Kestim arkadaşlar. En sonunda şöyle elimle düzeltiyorum. Ütülediğiniz zaman daha da güzel duracaktır. Böyle modeli geçmeden bir elinizle şöyle düzeltmeyi unutmayın şöyle.
Ve kırmızı rengin uyumunu bu şekilde sizlere göstermek istedim. Oyamda, yazmamda e, şahane oldu arkadaşlar. Şu anda modelim ütüsüz ve ütülediğiniz zaman da daha güzel, daha böyle kalıp gibi duracaktır. Bir de ben videoda çektiğim için hani hem size anlatıp hem de elime baktığım için biraz şuraları düzgün yapamadım ama sizler daha da güzel yapacaksınız. Buna eminim. Eğer modelimi beğendiyseniz bir tane beğeni butonuna basıp yorumlar kısmında fikirlerinizi yazmayı unutmayın. Sizce nasıl olmuş? Siz olsanız bu modeli yapar mısınız? Ya da çeyizleri yapar mıydınız? Eğer beğendiyseniz sevdiklerinizle modelimi paylaşmayı ve şurada kaydet butonuna basarak da modelimi kaydedip daha sonra YouTube'a girdiğiniz zaman izlemeyi unutmayın. Bakın şöyle tülbentimin içindeki renklerle de çok tatlı oldu. Evet, beni buraya kadar izlemiş olduğunuz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşürüz.